Bu hafta İstanbul'un en göz alıcı, en şaşalı saraylarından 1843-1855 yılları arasında Padişah Abdülmecit tarafından yaptırılan ve Osmanlı'nın dağılma döneminde tam 6 padişah tarafından kullanılan, aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de son günlerini geçirdiği Dolmabahçe Sarayı'nı gezeceğiz. 250 bin metrekarelik bir alan üzerinde dönemin ünlü Osmanlı mimarları Karabet Balyan ve oğlu Nikogos Balyan tarafından yapılan saray, Mabeyn-i Hümayun yani devlet işlerinin görüldüğü ve yabancı diplomatlar ile devlet adamlarının kabul edildiği selamlık, padişah cariyeleri, kadın efendileri, valide sultanlar ve padişahın özel hayatının geçtiği harem ve selamlıkla harem arasında padişahın devlet ileri gelenleriyle bayramlaştığı, önemli törenlerin düzenlendiği muayede yani tören salonu olarak 3 bölüme ayrılıyor. Sarayın bugün bulunduğu alan 400 yıl öncesine kadar Osmanlı Kaptan Deryası'nın gemileri demirlediği bir koy iken zamanla bataklık haline gelir. 1. Ahmet ve oğlu Genç Osman zamanlarında doldurulmaya başlanan koy ismini de buradan alıyor. Padişahların dinlenmeleri için bir has bahçeye dönüştürülen bu bahçede farklı dönemlerde yapılan ahşap köşkler ve kasırlar uzun süre Beşiktaş Sahil Sarayı olarak adlandırılmıştı. İlk olarak yenilikçi padişah II. Mahmut döneminde terk edilmişti Topkapı Sarayı. Mevsimine göre Beşiktaş Sarayı ile Dolmabahçe kasırlarında kalan padişahın henüz şehzade iken Topkapı Sarayı'nda Kabakçı Mustafa isyanı ile öldürülmek istenmesinin de bu terk edişte payı olduğu söylenir. Kendisinden sonra gelen oğlu Padişah Abdülmecit de Topkapı Sarayı'nda pek bulunmuyor, sadece kış mevsiminde birkaç ay kalıyordu. 40'ı aşkın çocuğunun neredeyse tamamı Boğaziçi saraylarında doğmuştu. Sultan Abdülmecit eski Beşiktaş Sarayı'nda bir süre oturduktan sonra eski klasik saraylar yerine ikamet, sayfiye, misafir kabul ve ağırlama, devlet işlerini yürütme amacıyla Avrupa'yı plan ve üslupta bir saray inşa edilmesine karar vermişti. Diğer şehzadeler kadar iyi bir eğitim görmeyen Abdülmecit, Batı müziğini ve Batı üslubuyla yaşamayı seviyor, anlaşılabilecek kadar da Fransızca biliyordu. Osmanlı'nın en zor dönemlerinde 5 milyon altına mal olan sarayda Padişah Abdülmecit sadece 5 yıl yaşayabilmişti. Sarayın yapıldığı dönemde zor durumda kalan maliye, aylıkları ay başı yerine ay ortalarında, sonraları da 3-4 ayda bir ödemek zorunda kalmıştı.
Abdülmecit'ten sonra tahta geçen kardeşi Abdülaziz, Osmanlı İmparatorluğu'nu tam bir iflas halinde devralmıştı ve döneminde 5320 kişinin hizmet verdiği sarayın yıllık masrafı 2 milyon sterlini bulmuştu. Çok müsrif olarak bilinen ve bir darbe ile tahttan indirilen Abdülaziz'in yerine geçen 5. Murat da 3 aylık bir sürenin sonunda tahttan indirilmiş fakat 28 yıl daha sarayda yaşamıştı. 5. Murat'tan sonra tahta çıkan 2. Abdülhamit kendisine yapılacak bir suikastten kuşkulandığı için Yıldız Sarayı'na taşındı ve Dolmabahçe Sarayı'nda sadece 236 gün kaldı. Büyük masrafla inşa edilen saray, Abdülhamit'in 33 yıllık saltanatı boyunca sadece yılda 2 defa Muayede Salonu'nda düzenlenen bayram töreni için kullanıldı. Abdülhamit'ten sonra padişah olan kardeşi 5. Mehmet, Abdülhamit zamanında uzun süre sarayda hapis hayatı yaşamış ve tam 65 yaşında tahta çıkmıştı. Kendisinden sonra tahta çıkan Osmanlı İmparatorluğu'nun 36. ve son padişahı 6. Mehmet Vahdettin de Yıldız Sarayı'nda oturmayı tercih etmiş ancak yurdu Dolmabahçe Sarayı'ndan terk etmişti. Avrupa saraylarının anıtsal boyutlarına özenilerek yapılan Dolmabahçe Sarayı, değişik biçimlerin, yöntemlerin öğeleriyle donandığından belirli bir biçime bağlanamaz. Sarayın kendine has belli ekollere giren bir mimari biçimi olmasına karşın Fransız baroku, Alman rokokosu, İngiliz neoklasizmi, İtalyan Rönesansı karışık şekilde uygulanmıştı. Denizden görünümü batılı olmasına karşın bahçe tarafı yüksek duvarlarla çevrili ayrı birimlerden oluştuğundan doğu tarzını yansıtan saray, 600 metre uzunluğunda mermer bir rıhtım üzerine kurulu, 3 katlı ve simetrik planlı. Temeli kestane ağacı kütüklerinden yapılan sarayın 285 odası ve 43 salonu bulunuyor. Hiçbir Osmanlı sarayında bulunmayan bir ihtişama sahip olan Dolmabahçe Sarayı'nın duvar ve tavanları devrin Avrupalı sanatçılarının resimleri ve tonlarca ağırlıkta altın süslemelerle dekore edilmiş. Sedir ve manolya ağaçlarının arasından saraya methal salonu ile giriş yapılıyor. Methal giriş anlamına geliyor. Her köşesinde birer şöminenin bulunduğu ve üzerindeki kesme kristal parçalarla özellikle yanan şöminelerden ve avizelerden bu kristallere yansıyan ışık içeride göz kamaştırıcı bir ortam oluşturuyordu. Şöminelerin üzerinde Abdülmecit Tuğralı lacivert Fransız Sevr vazoları bulunuyor. Salondaki İngiliz yapımı avize ise 60 kollu. Yabancı elçilerin, konukların Osmanlı Devlet protokolü ile ve kimliğiyle ilk karşılaştıkları salon burasıydı.
Sarayın protokol girişi olan metal salondan üst kata çıkan merdivenler sarayın en özellikli bölümlerinden biri. Kristal merdivenler olarak anılan bu geçiş bölümünün diğer ismi Saltanat Merdivenleri. Barok stilde dönüş açılarıyla kıvrılarak yükselen merdivende trabzan ayaklarının kristal oluşu bu bölümün önemini daha da arttırıyor. Tam ortasındaki görkemli bir kristal avize ile tavandaki cam tonoz örtüden gün ışığını içeri alan merdivenler, kristalin ışıltısını ve gün ışığını yansıtan bir heybete sahip. Sarayın kabul salonları içinde en önemlilerinden biri de Süfera Salonu. Yabancı ülke sefirlerinin yani elçilerinin ve resmi konuklarının ağırlandığı salonda 2. Abdülhamit döneminde İngiliz, Fransız, Avusturya, İtalya elçileri kabul edilmişti. Sultanlara hediyelerin verildiği, resmi toplantıların yapıldığı salonda sergilenen en ilginç hediyelerin başında Çar II. Nikola tarafından takdim edilen bir çift ayı postu bulunuyor. Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra ise Gazi Mustafa Kemal Atatürk yeni alfabe çalışmalarına ilk olarak bu salonda başlamıştı. Süfera salonu uzun bir koridorla kırmızı salona bağlanıyor. Diğer adı Elçi Kabul Salonu olan bu salonda elçiler sultanlara güven mektuplarını sunarlarmış. İsmini dekorasyonunda ağırlıklı olarak kullanılan kırmızı renkten alan salonda, kırmızının yanı sıra imparatorluğun gücünü vurgulamak, zenginliğe dikkat çekmek için altın rengi ve altın varaklar da süslemelerde yoğun kullanılmış. Süfera salondan kırmızı salona bağlanan koridor, sizi şehzadeler için ayrılmış iki odayı dolanarak harika geçme parke zemini ve 3 bölümlü tavanı olan geniş hünkâr dairesine ulaştırıyor. Sarayın selamlık bölümünde duvarları ve zemini bal rengi ve yarı saydam Mısır alabesteri ile kaplı olan hünkâr hamamını görüyoruz. Hamam, dinlenme yeri, sıcaklık ve soğukluk olarak 3 bölümden oluşuyor. Ayrıca dinlenme bölümündeki iki pencere deniz manzaralı. Barok tarzda yapılan hamamın duvarları yaprak, kıvrımlı dal ve çiçek motifleriyle süslü.
Burası özellikle düğün törenleri ve Ramazan süresince dini törenler için kullanılır. Merdiven boşluğuna kurulan orkestrada yapılan törene uygun müzikler çalarmış. Bir diğer adı da Arapça anlamı çift yüzlü olan Zülveçeyn olan salon, adını hem selamlık hem de hareme bağlantılı olmasından alıyor. Haremdeki kadınların selamlık bölümünde girmelerine müsaade edilen tek yerdi Zülveçeyn salonu. Buradan bir kapı Halife Abdülmecid'in kütüphanesine, bir başka kapı da müzik odasına açılıyor. Saltanat kaldırılıp Vahdettin yurdu terk ettikten sonra halife ilan edilen Abdülmecid, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden gelen heyeti Mabeyn Dairesi salonunun üst katında kabul etmişti. Hilafetin kaldırılmasından sonra sarayı terk eden Abdülmecid'in yurt içinden ve yurt dışından 14 binden fazla eseri bir araya getirdiği kütüphanesini görüyoruz şu an. Saray hazinelerinin sergilendiği 1. ve 2. Hazine Sergi Salonları bölümünde dekoratif eserler, kılıçlar, diplomatik hediyeler, padişahlar için özel olarak üretilmiş sofra takımları, padişah ve hanedan üyelerinin kullandığı şahsi eşyalar, dini törenlerde kullanılan değerli eserler, nişan ve mühürler bulunuyor. Sarayın en görkemli salonu olan Muayede Salonu'ndayız. Muayede Arapça bayramlaşma anlamına geliyor. İlk görenlerin şaşkınlık ve hayranlıkla izlediği bu salon, biraz önce gördüğümüz selamlık bölümleri ile bir sonraki hafta göreceğimiz harem bölümlerinin tam ortasında yer alıyor. Süslemelerinde en fazla altının kullanıldığı salonda bulunan avize, sadece sarayın değil, yapıldığı dönemde dünyanın da en büyük avizelerinden biriydi. Sultan Abdülmecid'in isteğiyle 1852'de İngiltere'ye sipariş edilen 4,5 ton olduğu söylenen avizenin yapımı yaklaşık bir yıl sürmüştü. Tamamlandığında 67 sandık içinde getirilen ve toplam 464 hava gazı lambasıyla aydınlatılan avize, masraflarıyla beraber 9000 Osmanlı lirasına mal olmuş, ödemesi ise 1500'er liralık taksitler halinde 6 ayda yapılmıştı. Sarayın dışından bakıldığında görülmeyecek şekilde yapılmış 36 metre yüksekliğinde 24 metre çapındaki kubbe 56 sütunla desteklenmiş ve muazzam bir süslemeye sahip. 2000 metrekarelik muayede salonu Ramazan Bayramı dahil tüm önemli imparatorluk kutlamaları için kullanılmıştı. Sarayın yer dekorasyonunda kullanılan 124 metrekarelik hereke halısı da dikkat çekici.
Padişahın 250 kilogram ağırlığındaki muhteşem tahtı Topkapı Sarayı'ndan her törende getirilir ve batı duvarının karşısına kurulurdu. Büyükelçiler diğer konuklarla birlikte solda, ailenin kadınları ise sağda sıralanırdı. Tarihte birçok önemli olay yaşanmıştı bu salonda. 1876'da Sultan V. Murat'ın tahta çıkma töreni burada yapılmış, 1877'de ilk Osmanlı parlamentosu burada toplanmıştı. 1919'da İstanbul'dan ayrılıp Samsun'a geçen Atatürk, 8 yıl sonra İstanbul'a Cumhurbaşkanı olarak döndüğünde çalışmalarını bu sarayda sürdürmüştü. Yaklaşık 900 kişiye seslendiği ve aradan geçen 8 yılda İstanbul'a ilişkin duygularını dile getirdiği konuşmasını bu salonda yapmış, bu tarihten sonra her sene İstanbul'a geldiğinde sarayı Cumhurbaşkanlığı Sarayı olarak kullanmıştı. 10 Kasım 1938'de Atanın vefatının ardından naaşı 16, 17, 18 Kasım 1938 tarihlerinde halkın saygı geçişi için bu salonda katafalka konulmuş ve 19 Kasım 1938'de yine bu salonda kılınan cenaze namazının ardından Ankara'ya uğurlanmıştı ata.